Yargının vurduğu son darbe çok ağır oldu. O kadar ağır oldu ki o bayraklara baktıkça bu vatan için şehit olan şehitler, yok olan insanlık. Bunalım burham geçirdim, çok ağır şeyler söyledim haklı olarak. Bunlar bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Virüs ve virüsten öteye bütün felaketlerin giderilmesi inanın on dakika. Bunlar Alanya bölgesinde ve daha önceden biliyorlardı ve insanlığın yok oluşunu seyrediyor ve yolumuzu açmıyorlardı. Ben kendilerini uyardım. Siz de bu söylediklerimi küçücük bir araştırmanın sonucunda Rabbinizi seviyorsanız, peygamberinizi seviyorsanız, dünyanızı, ahiretinizi seviyorsanız, sevdikleriniz için, kendiniz için. Müslümanla gayrimüslim arasındaki fark, Müslüman akıllı, zeki ve ferasetlidir. Bu dünyaya hayvan gibi yiyip içip ölmek için gelmediğinin farkına ve şuuruna varır. O doğrultuda insanlık için hizmet eder, kendisi için, sevdikleri için, dünyası için, ahireti için. İnançsız insanlar sadece nefisleri için yaşar, nefisleri için ölür. Benim bu konuşmalarımı sizden ricam yayın, acilen yayın. Başka yapabilecek bir şey kalmadı. Çünkü hakikat ortaya çıkarsa yargı devreye girip bu zulüm duracak ama ağır bir telefiyatımız olacak. Son umut bekliyordum vatansever Müslüman kardeşlerimizi, Rabbini sevdiğini söyleyen, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı sevdiğini söyleyen, bunları sevenler insanlık adına hizmet ederler. Ne yazık ki bir tane Allah'ın kulu çıkmadı. Orada bunalım burham yaşadım söylediğim gibi. Eve geldim. Çünkü en son sağlık ekipleri geldi. Dedi bu adamın durumu çok kötü. Acile kaldırmamız lazım. Benim derdimi biliyorum dedim. Gözlerimi kapattım. Bayrakları görmemeye çalıştım. Sizden ricam bütün konuşmaları Facebook'ta Mustafa Almas üç tane site var. İki tane site de Facebook'ta Mustafa Alamaz, bir de Gazi Mücahit. YouTube'da da üç tane site var Mustafa Almas. Yüz yüze geldiğimiz insanlıkla ilgili ağır tehlikeyle ilgili uyarıyordum. Birçoğunuz hipnoz altındasınız. Yani bu ülkede vesile olduğunuz zulümden dolayı bilmeyerek, birçoğu üç kuruş menfaat için bilerek Herkes ölüme gidiyor. Hakikat ortaya çıktığında bu hipnozdan herkes kurtulacak, dostunu düşmanını bilip Cenab-ı Allah'ın emriyle gidişat duracak ama çok geç kalındı. En son set açıldığında senaryo yıllardan beri aynı. Dayanamayıp insanlık yok olduğu zaman o bölgeye gittiğimizde ağ sistemiyle öldürmeye çalışıyorlar. Öldüremeyince bu sefer yargıyı kullanıp cezaevlerine alıp işkencelerle öldürmek istiyorlardı. Gidemiyordum. Çünkü son set. Geride bekledim. Vatansever Müslüman kardeşlerimi bekledim. Rabbini seven, peygamberini seven, insanlığa hizmet eden on kişi gelmiş olsaydı biz direkt Adana Adliyesi'ne gidip bu bayrakları kırdılar. Şehitlerin anısına yapılan yerde böyle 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 delilleri devletin resmi kurumlarında inkar edilebilecek bir boyutu yok diyerekten dilekçemizi vermeyle birlikte nasıl ki geçmiş zamanda FETÖ'cüleri kullandılar, kiralık katil Fethullah Gülen'i tutup beyinlerini yıkadıkları insanları kullanıp sonra deşifre olunca harcadılar. O bölgede kullanılan münafık kitlesini harcayacaklar ve geçici olarak yolumuzu açacaklar. Biz de başka bir bölgeye insanlık adına bir şeyler yapıp gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle gidişat duracaktı. Ne yazık ki hiçbiriniz gelmediniz. Bundan sonra yapabilecek tek bir şey var. Allah rızası için, sevdikleriniz için, dünyanız için, ahiretiniz için, gönlünde Allah ve Resulünün sevgisi varsa biraz daha fazla gayret gösterin. Maddi, manevi. Biz her şeyimizi verdik verebilecek bir kuru canım kaldı. O da bütün hastalıklar müptela oluyor. Kaldıramıyorum. Çünkü biz dünyada da ahirette de insanlığın yok oluşunu, bedelini ödeyemeyiz. Vay Amerika, vay İngiltere, vay Yahudi, vay Hristiyan yalan söylüyorlar. Bütün dünyanın yükü Müslümanların omuzunun üzerindedir. İstedikleri rahmet de tertemiz bir şekilde ilahi huzura giderler. Bir takım bozuk görüşlerle şucu bucu dediler. İnsan olduğunuzu unutturdular. Müslüman olduğunuzu unutturdular. Ağ sistemiyle gizledikleri hakikatle hepinizin hizmetlerini çalıyorlar ve zulme kullanıyorlar. Bu zulmün bedeli olarak bir hipnozun altındasınız. Ondan dolayı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama dinimizin emrini yerine getirin. İkra, oku ve araştırın. Nasıl ki bu konuşmalar yayıldığında rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu çok zeki bir insandı. Mitingde belgeleriyle açıklama yapacaktı. Aynı anda askeriye, emniyet, halk kitlesi haberdar olunca olaylar ortaya çıkıp bugün dünya bu konumda olmayacaktı. Bu